Evet, bugün banyonun yerlerini nasıl parlattığımı göstereceğim arkadaşlar. Pink Stuff'ın bu ürünü gerçekten çok güzel arkadaşlar. Bu ürünü kesinlikle her alanda denemenizi tavsiye ederim. Öncelikle şöyle kapağını açıyorum. Ve daha sonra şöyle bir sünger kullanmanızı tavsiye ederim. Süngerimi şöyle hafif bir suyun içerisine batırdım. Ve daha sonra ürünümden şöyle bir miktar alıyorum. Ve ardından yerlerime sürüyorum. Evet, şimdi gördüğünüz gibi her tarafa böyle köpürterek yaptım. Çok böyle videoda görünüyor mu bilmiyorum. Şimdi su dökerek çekeceğim arkadaşlar. Şu şekilde suyumu döktüm ve bir çekçek yardımıyla şöyle her yerine getiriyorum suyu. Ve ardından gider yerinden şöyle çekerek atacağım. Evet, gördüğünüz gibi hiç lekesiz bir banyo yaptık arkadaşlar. Şahane bir ürün gerçekten. Pink Stuff'ın bu dediğim gibi The Miracle Cleaning Paste ürünü şahane. Denemenizi mutlaka tavsiye ederim. Bu ürünü denerseniz yorumlarda bana belirtmeyi unutmayın. Hoşça kalın.